Çok aziz ve muhterem seyirciler, Bedir Muharebesi'nde Peygamberimizin en azılı düşmanı, bu muharebeye en çok ön ayak olan müşrikleri tahrik eden Ebu Cehil, böylece vaktiyle takonyayla başını yardığı kuru diri bir insan Abdullah bin Mesud, ama müthiş zeki, alim bir insan. Abdullah bin Mesud tarafından öldürüp cehenneme gönderildikten sonra en çok yandım diyor, senin beni öldürmen. Yani senin gibi kara kuru işte insan saymadığım kişi, onun tabiriyle tabii. Öyle deyince peygambere de bin düşman deyince hemen kafasını koparmış ve getirmiş, Efendimiz bu dua yapmış. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem artık muharebenin rengi anlaşılmış. Böylece Müslümanlar müşrikleri avlamaya başlamışlar artık. Onlar şaşkınlaşmışlar. O sırada nida ettiriyor. Amcam Abbas'ı öldürmeyin. Talib'i öldürmeyin. Akil'i öldürmeyin. Nevfel'i, Ebu Sufyan'ı öldürmeyin. Bakın bunlar çünkü oraya muharebeye zorla getirilmişler. Kendi istekleriyle gelmemişler. Yani Hazreti Abbas zaten Müslüman, Müslümanını gizliyor. Ötekiler henüz Müslüman değil ama çarpışmak da istemiyorlar. Kan akmasın diyorlar. Ne gerek var işte, kervanımıza kurtardık. Onların herhalde Allah ona peygamberi bildirdi ki ileride Müslüman olacaklarını, bunları vurmayın, öldürmeyin deyince şimdi herkes savaş heyecanı içinde. O sırada Ebu Huzeyfe bin Utbe adında bir sahabi, ne yani ya Resulallah, babamı, anamı, kardeşimi, oğlumu biz burada gözünün yaşına bakmadan öldürüp dururken senin akrabalarını mı öldürmeyeceğiz? Vallahi rastlarsam karnına saplayacağım kılıcını deyivermiş. O muharebe heyecanıyla Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bakmış, yanında Ömer belirmiş gene. Demiş Ömer, Peygamberin amcasına, yüzüne, karnına kılıç vurulur mu demiş Ömer. Bu insanlığa sığar mı? Diyor ki Ebu Huzeyfe, bu sözü söyledikten sonra peygamberi gücendirdiğimi anladım. Çok pişman oldum. Hayatım boyunca bunu nasıl affettireceğim dedim. Neticede karar verdim ki bunun affı ancak Allah yolunda şehit düşmekle olur. Cenab-ı Hak'tan şehitlik diledim, şehit olmak istedim. Neticede gerçekten Ebu Huzeyfe Ömrünün sonunda Yemame'de şehit olmuş, emeline ulaşmış. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz muharebe kazanıldıktan sonra saydırmış. Müslümanlardan 14 şehit var. Peygamber Efendimiz şehitleri elbiseleriyle tabii gömülüyor. Cenaze namazlarını kıldırmış. Umeyr bin Ebi Vakkas var. Çok duygulu bir sahne. Medine'den muharebeye gelirken bir kaylı çocuk var. Orduyu durdurmuş Peygamberimiz, sayım yaptırmış, çocukları anlamış. Bu Abdullah bin Ömer de böyle, bu Umeyr de böyle. Parmaklarının ucuna kalkarlarmış ki Peygamber bizi geri <laughs> göndermesin diye. Hepsini geri göndermiş. Bu Umeyr çok ağlamış. Ya Resulallah demiş, beni geri döndürme ne olur. Peki demiş o da. Çünkü böyle müşfik peygamber dayanamamış. Peki gel demiş. O şehitlerin arasında 16 yaşında körpe Umeyr da var. Allah ondan razı olsun. Onu tabii cenazesini kılmışlar, defnetmişler. Müşriklerden 70 ölü var. Bir kuyuya 24'ünü doldurmuşlar. Peygamberimiz o kuyunun başına dikelmiş. Ey Utbe, Şeybe, Ebu Cehil, neredesiniz? Duyuyor musunuz? Kim haklıymış? Arz etmiştim ki Hazreti Ömer, ya Resulallah çok heyecanlısınız. Onlar öldü. Nereden duyacaklar deyince Ömer, onlar beni senden daha iyi duyuyorlar. Ama Allah konuşma imkanlarını ellerinden aldı buyurmuşlar. Evet, şimdi ganimetler toplanmış. Müşriklerden 70 kadar esir var. Cebrail aleyhisselam Efendimizin yanına gelmiş. Kumandan Peygamberimiz, o harp kumandanı. Eğer müsaade edersen ben askerimi artık gideyim diye. O da olur demiş, izin alıp gitmiş. İkin namazı kılınmış. Ondan sonra Bedir'den ayrılmış. Abbas tabii şeylerle beraber Müslüman askerler, müşriklerin esirleri arasında Abbas ve ellerini bağlamışlar. Abbas zengin adam, biraz öyle rezillik görmemiş bir adam, elleri bağlı, sıkı sıkıya. Gece Peygamberimiz bir inilti hissetmiş. Demiş bu inilti ne? Amcan Abbas'ın iniltisi deyince tüm esirlerin ellerini salıverin. Esirlere iyi muamele edin buyurmuşlar ve esirlerin elleri çözülmüş. Şimdi ertesi gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir'i çağırmış, Ömer'i çağırmış, danışıyor şimdi. Sa'd bin Ebu Muaz da orada. Demiş Ebu Bekir, bu esirleri ne yapalım?
Demiş ya Resulallah, hedefimize ulaştık. Bunlardan kurtuluş akçesi fidye alalım, salıverelim gitsinler. Demiş Ömer, esirler ne yapalım? Ya Resulallah, bunlar, bu adamlar bizi ele geçirselerdi normal bile öldürmeyecekler, gözümüzü kulağımızı oya oya kese kese öldüreceklerdi. O hınçla kinle geldiler, üstümüze çullandılar. Allah bize lütfetti. Bu Allah düşmanlarını böyle yaşatmak, yarın bunlar gene toplanır, tepemize gelir ya Resulallah. Köklerini kazıyalım, hepsini kılıçtan geçirelim. Peygamberimiz Sa'd bin Muaz da Hazreti Ömer'in fikrinde. Peygamberimiz bir şey söylememiş, çekilmiş, biraz düşünmüş. Geldikten sonra buyurmuşlar ki, ashabım sizler fakirsiniz, ihtiyaç durumundasınız. Bu esirlerden fidye alalım, salıverelim. Zengin olanlardan 4000, zenginlik derecesine göre 3000, 2000, 1000. Zengin olmayanlar okuma yazma biliyorlarsa 10 tane okuma yazma bilmeyen Müslüman çocuğuna okuma yazma öğretsin. Ondan sonra salıverelim. Böyle okuma yazma bilmiyor. Parası da yok olanları Peygamberimiz serbestsiniz demiş. Salıvermiş. Evet. Böylece okuma yazmaya önem de böylece ortaya çıkıyor. Şimdi Mekke'ye dönelim. Peygamberimiz 72 kilometre civarında bir yerde Bedir. Oradan yaya geliyor tabii. Yaralılar var. Onun için ağır ağır geliniyor. Yollarda konaklaya konaklaya geliniyor. Onlar gele dursun. Mekke'ye dönelim. Mekke'ye tabii kaçanlar son sürat arkamızdan yetişirler diye Mekke'ye ulaşmışlar. Feryatlar başlamış. Ebu Leheb de haber ulaşmış. O kendi gitmediydi. Yaşlı olduğu için, hasta olduğu için para göndermiş adam yerine. Bunu duyunca daha da kahrolmuş ve kara hasba diye bir hastalığa yakalanmış. İlginçtir aziz seyirciler. Peygamberimize en çok işkence eden, hakaret eden, üstüne ciğerler atan, yollarına diken koyan bu Ebu Leheb, Peygamberimize her gittiği yerde ona inanmayın, ben onun amcasıyım, inancı olsa ben inanırım diye İslam düşmanlığını ön planda tutan Ebu Leheb ne olmuş bakın. Peygamberin üzerinize diken döken, leş atan bu adam karısıyla beraber Ebu Leheb kara hasba hastalığı. Koleradan daha berbat bir hastalık. Bu hastalığa tutuldu diye çocukları dahi, karısı dahi yanına girmemiş, çocukları dahi girmemiş, kimse girmemiş, ölmüş, kokmuş. Kokudan mahalleli rahatsız olmuş. Artık demişler bunu atın ya, kokudan duramıyoruz.
Ama demişler böyle. Öyle deyince evet bazı kitaplarda yazalını size aktaracağım. Kapıyı kırmışlar, pencereleri kırmışlar. Sırıklarla onun o şişmiş, kokmuş leşini dürte dürte merdivenden aşağı yuvarlamışlar. Ondan sonra bir çukura gömmüşler gitmiş. Evet, Allah Celle Celaluhu daha hayattayken peygambere çatmanın ne olduğunu bu şekilde onu rezil etmek suretiyle göstermiş. Şimdi esirlerden fidye alınacak. Bunu söylenmiş. Hazreti Abbas'ın yanında önemli miktarda altın çıkmış. Tabii hemen iğtinam edilmiş. Ganimet olarak alınmış. Sonra da işte sıradan peygamberimize geliyorlar. O diyor ki benim zaten şu kadar altınımı aldılar. Amca diyor, o diyor ganimet. Bunun dışında 4000 dirhem vereceksin, sen zenginsin. Demiş bunun dışında ben malımın hepsini getirdim, param yok. Demiş amca yalan söylüyorsun. Ben Müslümanım demiş. Müslümansın ama demiş, düşman ordusunda çarpıştın bize karşı. Onun için gereğini yapacaksın, cezanı vereceksin. Evet, düşmanın topluluğunu artıran düşman muamelesi görüyor. Bunu İslam hukukunda bir temel kural bu. Bu Müslümanlara büyük bir ders. Düşmanın kalabalığını artıran bir görevli değilse, hani casus olarak gönderilmiş gibi bir görevli değilse, hangi sebeple olursa olsun bakın Müslüman o da, fakat alışverişim var, param var diye Müslümanlar tarafına geçmemiş. Onlarla savaştığı için peygamber biliyor onun Müslüman olduğunu, onun için vurman demiş. Ama demiş o altınlar ganimet amca, 4000 dirhem de para vereceksin, kurtuluş fidye, en yüksek fidye. Sahabe demişler ki ya Resulallah amcan buna hayır demiş, bir dirheminden fedakarlık yapmak yok, verecek. Param yok demiş amca. Sefere çıkarken hanımına ay ışığında paraları verdin, şuraya sakla dedin. O paralardan niye demiş bahsetmiyorsun? O zaman dayanamamış Hazreti Abbas. Vallahi sen Allah'tan bize gönderilen hak peygambersin. Onu ben ve hanımımdan başka kimse görmemişti. Allah seni ona haber verdi. Eşhedü enneke Resulullah hakka diye gür sesli bir adammış. Herkesi duygulandırmış. Evet, böyle olay olmuş. Diğer şey müşrik esirleri de arz ettiğim gibi fidyesini veren kurtulmuş ve Muharebenin neticesi böylece sonuçlanmış. Kesin İslam zaferiyle. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye yaklaşınca karşılamışlar. Tabii sevinç çok yüksek. Hazreti Ömer hani esir almayalım demişti ya. Evet, hemen ayet inmiş. Allah düşmanları henüz daha siz yeryüzüne hakim değilken, güçlüyken bir peygamberin o düşmanları, Allah düşmanı esir olarak alması peygambere layık değildir. Hiçbir peygambere layık olmamıştır. Ama Allah seni affetti. Ganimeti yiyin, yiyebilirsiniz diye Hazreti Ömer'i doğrulayan ayet inmiş. Peygamberimiz de tabii Müslümanlar fakir, ganimet de biraz dedik ya, bir koyun sütünü 10 kişi taksim ediyor. Onu düşünerekten acıdığından böyle Allah da seni affetti diye hem ganimetin, harp ganimetin yenebileceği esası ortaya çıkmış oluyor. Hem de esirler konusunda da böyle bir daha bu yolu tercih etme diye Peygamberimize bu uyarı gelmiş. Evet, şimdi Cebrail Aleyhisselam gelmiş. Demiş ki kardeşim Muhammed, sizin aranızda, ashab arasında en hayırlınız, en faziletli Müslüman kimdir? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tereddütsüz Bedir'e katılanlardır demiş. Bizde de melekler arasında da Bedir'e katılan melekler, meleklerin en şereflisi, en faziletlisidir. Evet, Bedir'i Kur'an-ı Kerim'de Bedir'e katılanları gelmiş geçmiş bütün günahlarınız silindi diye tefsir ediyor. Çünkü İslam'ın varlığını dünyaya duyurmuş oluyorlar. Canlarıyla, tırnaklarıyla, taşlarla, sopalarla ölümü göze alaraktan 1000 kişi zırhlı, silahlı sopayla savaşacaksın. Meydan savaşı. Kaçacak yer de yok. Ölümü göze almak bu derece Allah için, onun için çok Allah tarafından böyle taltif edilmişler. Şimdi bu Bedir Harbi'nden sonra Medine'de olayları tarihi sıralarına göre size arz ediyorum. Bizim çok olay var. Bize ilginç gördüğüm, örnek alacağımız şeyler. Hazreti Rukayye'nin vefatı. Hazreti Rukayye Peygamberimizin muhterem kızıdır. Hazreti Hatice anamızdan olmadır ve Hazreti Osman Zinnureyn dediğimiz Hazreti Osman radıyallahu anh'la da evliydi. Bedir'e çıkarken hastaydı. Peygamberimiz sen kal dedi, hanımınla meşgul ol. Ve ondan da ona da pay ayırdı. Katmış gibi, katılmış gibi kabul etti. Kumandanın izniyle bırakıldığı için katılan askerlerden sayıldı. Dönüşte vefat etti. Hazreti Osman çok ağladı onun vefatına. Peygamberimiz de onu çok severdi. Dedi ki merak etme, öbür kızımı da sana vereceğim.
O ölürse yine vereceğim. Evet, Hazreti Osman'ın değeri peygamber nazarında böyledir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Hazreti Osman'a iki kızını vermesinden dolayı o Zinnureyn, iki nur sahibi diye binilir. Son derece hayalı bir insandır. Cömert, zengin, eli açık bir insandır. Çok edepli, hayalı bir insandır. Artık İslam'ın izzeti kabul edilmiş. Müşrikler bir Müslüman varlığını ister istemez kabul ettiler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu zaferinden sonra Mekke'de ağlamalar başlamış, yaslar. Ebu Süfyan demiş ki yapmayın. Bunu duyar, Müslümanlar keyiflenir. Sizi ağlattık diye hoşlanır ki onlar Müslümanlar hoşlanmasın, sevinmesin diye ağlamamayı yemin etmişler Mekkeli. Hala da kinler var işlerinde. Fakat el kaldıracak hallerde moraller bozuk. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kızı Zeynep, kocası müşrik. Müsaade etmediği için Medine'ye gelmemişti. Onu Mekke'de, Hazreti Ebu Bekir'in de kızları, hanımı orada. Haber gönderdiler ve onları getirdiler. Ebu'l As esirler arasındaydı. Ebu'l As'ı dediler ya Resulallah, sahibi Ebu'l As, yani Zeynep'in kocası, peygamberimizin damadı ama müşrik, esir. Ben dedi onu dedi serbest bırakıyorum. Kurtuluş akçesi de filan da istemiyorum. Memnun olmuş peygamberimiz. Ebu'l As'a demiş ki Zeynep'i göndereceksin kızımı. Müslüman ol, olmayacaksan Zeynep'i göndereceksin. O da kabul etmiş, sözünde durmuş. Zeynep hamileymiş. Müşrikler yolda gizlice çıkmalarına rağmen yolda Zeynep anamızı ok atarak hevdecine, devenin üstündeki o girdiği şeyde korkusundan yavrusunu düşürmüş. Böyle gaddar insanlar gene kaçmışlar ondan sonra. Bu Mekke'deki Müslümanlar geri getirilmiş. Mekke, Bedir dönüşü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir Yahudi karısı zaferinizi kutlamak için sana demiş kebap hazırladım. Peygamberimiz de çok acıkmışmış, yoldan dönüyor. Tam yiyeceği sırada kebap oğlak dirilmiş. Ya Resulallah ben zehirliyim, elini uzatma diye böyle de bir mucize var kaynaklarda. Evet, şimdi bu zaferden Yahudiler rahatsız olmuş. Başlamışlar. Muhammed Savaşı bilmeyenlerle savaştı da zafer kazandı. Bize çatsaydı görürdü filan diye. Anlaşma olmasına rağmen sözler etmeye başlamışlar. Tabii Müslümanlık ilerleyecek. İslam düşmanları böyle kendi suçlarıyla cezalandırılacak. Bundan sonraki olayları size gene arz etmeye devam edeceğim. Allah'a emanet olun, hoşça kalın aziz seyirciler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.